Merhaba arkadaşlar, bugün videomda size resim çekmeyi göstereceğim. Şimdi geri gelelim. E, print screen tuşu bizim resmi çekmemiz için gerekecek bir tuş olacak. O bütün klavyelerin yanında görünüyor, görüyorsunuz. Evet. E, print screen tuşu hemen F on ikinin yanında bulunuyor. Şimdi bu tuş e, bizim resmimizi çekecek. Hani resmi o çekecek, ekranın resmini. O şekilde print screen hemen orada. Şimdi bir isim yazalım. Kep şapkalar yazalım. Mesela hani kep şapkaları bilirsiniz. Güzel resimleri vardır. Ee, hemen buradan bir resim bulalım. C T e, print screen tuşuna basıyoruz şimdi. Bastıktan sonra Paint'e geliyoruz. Ve şimdi yaklaştıralım Paint'e. Heh. Şimdi C T R artı V yapıyoruz. Yani C T R ile V'ye basıyoruz ve ekranımız gelmiş bulunuyor. Ekranımız geldikten sonra istediğimiz kısmı buluyoruz. O istediğimiz kısmı kırpıyoruz. E, dikdörtgeni alarak. Şimdi gösteriyoruz. Alalım. Aldık. Hadi. Aldık. O bizim istediğimiz bölümü boş şekilde alıyoruz. Ardından alalım. Bunu e, evet görüyorsunuz. Şu anda bunun elinde. Bu bizim elimizde. Kırp diyoruz ve kırptı. Şimdi şeyini büyütelim. Öbür şekline büyüttük. Ardından işte bunları bir köşelere falan atmak istiyorsak bu şekilde atıyoruz. Atıyoruz böyle kenarlara falan atıyoruz. Evet. Şimdi ben durdurup hepsinin devamını getireyim. Evet. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde güzel şekiller yaratabiliyorsunuz. Farklı kaydet veya kaydet demenize gerek yok. Direkt farklı kaydet diyeceksiniz veya iPhone iki, çünkü belki sorun yaratabilir, aklınızı karıştırabilir, canınızı sıkabilir. Ee, farklı kaydet diyoruz. E, adsız demeyelim çünkü adsız vardır illa, sonra sorun çıkar, hani resim karışır falan. O yüzden bir isim koyun. İndirelim. Bunu da indirelim. Ha, cap orada. Evet, gördüğünüz gibi bu kapak resmi de olabilecek. Zaten e, genelde kapak resmi olarak kullanılıyor. Hani o şekilde yapılıp. Facebook'a girelim. Kapağı değiştir diyelim. Fotoğrafı yükleye iki kere tıklayalım. Ardından masaüstünü seçelim. Ve o resmi bir bulalım. Resim bulamıyoruz. Direkt ismini yazalım ya. Neydi? Cap. Hı hı. Cap cap. Cap yazalım şimdi.
Aç diyelim. Şimdi resim açılıyor. E, kapak gördüğünüz gibi direkt zaten yönlendirilmiş oluyor. Yani hani siz seçeceksiniz sadece. Bir birazcık küçülteceksiniz, o kapak şekline getireceksiniz bu şekilde. Bu şekilde oluyor. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Başka videolarda buluşmak üzere.